Merhaba sevgili dostlarım. Bugün size oynadığımız ilginç Antep maçından ve e, sevgili Başkan Ertuğrul Doğan'ın basın açıklamasından biraz bahsedeceğim. Antep maçında Onuachu'nun muhteşem e, performansı ve Trabzonspor'un harika geri dönüşü var. Başkanın da e, çok çarpıcı açıklamaları var. Bunlardan bahsedeceğim. E, umarım sonuna kadar izlersiniz. Aslında Antep maçı benim beklediğim şekilde gelişti, devam etti. Çünkü hafta arası Fatih Karagümrük'le e, zor bir müsabaka oynadı. Kupa yarı final müsabakası. E, çünkü o müsabaka Trabzonspor'u biraz yordu diye düşünüyorum. E, üç iki, üç birden üç ikiye geldi maç. Maçın özellikle son on beş yirmi dakikası Trabzonspor bayağı bir efor sarf etti. E, kupada finalin kapısını ardına kadar aralaması mümkünken e, üç ikilik skorla sadece aralamış olduk ama ben Trabzonspor'a daha önce de söylediğim gibi güveniyorum. İstanbul'da turu geçecek skor alacağımızı ve finale çıkacağımızı, finalde de kupayı alacağımızı daha evvel buna olan inancımı size anlatmıştım. Şimdi böyle bir müsabakadan çıkan Trabzonspor içeride Antep müsabakası oynadı. E, Antep müsabakası da herkesin malumu, Antep küme düşme hattında duruyor. Kümede kalma mücadelesi veriyor. Can havliyle oynayacak. Taraftarı da var sahada. E biliyorsunuz Trabzonspor'un taraftarı da yok. E, kupadan gelen yorgun bir Trabzonspor var. E, ligdeki üçüncülüğünü de hemen hemen matematiksel olmasa bile e, garantiledi gibi bir Trabzonspor var. Yani bunu derken Trabzonspor relax bir haldeydi. Yani eli rahattı. Öyle bir havada Antep maçına çıktı. Doğal olarak Antep'te şiddetle puana ihtiyacı olduğu için güzel hazırlandı. Maçın ilk yarısı da malumunuz Antep iki sıfırı buldu. Trabzonspor çok kötü oynadı. Kötü derken işte az önceki saydığım nedenlerle relaxtı. Böyle beklemediği bir skor aldı. Seyirci de yok zaten. Zaten e, hoca da dedi seyircimiz olmadığı zaman bir eksik oluyoruz. E, bu eksiklikten Antep faydalandı. iki sıfır oldu. Devre arasına bu skorla gidildi. Devre arasında sevgili Abdullah Hoca takıma çok sert bir konuşma yaptı. Kendilerini kendilerine hatırlattı. Yıldız oyuncu olduklarını, Antep'ten daha iyi olduklarını, bu maçı çevirebileceklerini falan anlattı. İyi de anlattı. Görüntülerini de izledik. Ne oldu? İkinci yarı takım sahaya çıktı ki ilk yarı ile ikinci yarı arasında yüzde yüz fark var. Müthiş oynadı Trabzonspor. Özellikle Onuachu'nun devleştiği bir ikinci yarı izledik. Uzun zamandır forma giymeyen Onuachu belli ki takımını, formasını çok özlemişti. Önceki haftada aldığı kısa sürede bunun sinyallerini vermişti zaten.
üç tane gol attı, bir tane asist yaptı. dört iki Trabzonspor muhteşem bir geri dönüş yaparak maçı kazandı. E, bu muhteşem geri dönüşte tabii ki dev santraforumuzun harika performansı vardı. Onun için e, buna mukabil diğer oyuncular da iyi oynadılar. dört iki Trabzon kazandı. Bu maç için söylenecek pek fazla bir şey yok. Az önce de dediğim gibi ligde üçüncülüğü garantiledik gibi bir şey. Matematiksel olmasa bile. E, kupada yarı final için Fatih Karagümrük'le oynayacağız İstanbul'da. Onu da geçeceğimize Allah'ın izniyle inanıyorum. O konuda pek fazla bir şey söylemeden ee, sevgili Başkanımız Ertuğrul Doğan ve Abdullah Avcı'nın birlikte yaptıkları basın açıklamasında söyledikleri çarpıcı sözlere ve açıklamalara biraz değinmek istiyorum. Başkan ilk evvela şunu söyledi. Gelecek yıl şampiyon olup, yani yeniden şampiyon olup Trabzonspor'un bayrağını İstanbul Köprüsü'ne asmak niyetindeyim. Asacağım diyor. Bu harika bir inanç. O nedenle başkana baştan söyleyeyim, ben zaten inanıyordum. Bu minvalde yüz kırk milyon euro bulup Trabzonspor'un kasasına koyduğunu, bu yüz kırk milyon euronun yüz yirmi milyon eurosunu aşkın bir rakamın geri dönüşü olmayan bir para olduğunu söyledi başkan. Ayrıca bu yüz kırk milyon euronun yüzde onuyla transfer harcaması yaptığını, geri kalanı Trabzonspor'un borcuna verdiğinden falan bahsetti. E, şunu da söyledi başkan. Ben dedi bu parayla dedi şov da yapabilirdim. Uçağın birini indirir birini kaldırırdım Trabzon'a, transferler yapardım. Sonunda da çıkıp parayı ben buldum ben harcadım deyip popülist başkanlık da yapardım ama yapmadım. Çünkü neden? Benim tek derdim var diyor başkan. Tek derdim Trabzonspor'un borcunu bitirmek. Bunun içinde projeleri olduğundan bahsediyor başkan. E, borcu, Trabzonspor'un borcunun taksit taksit veya az az ödenerek bitmeyeceğini, çünkü e, böyle ödeme yapıldığında kur farkından olsun, faizlerden olsun e, borcun eksilmediğinden bahsetti başkan. E, nasıl bitirebileceğinden bahsetti. Bazı projeleri olduğunu, bir kür e, meblağ ele geçirip borcun tamamını bir kürde bitirmeyi planladığını, bunu başaramasa en azından Trabzonspor'un borcunun sürdürülebilir hale geleceğinden bahsetti. Ben inanıyorum kendisine çünkü başkan ilk göreve geldiği zaman kendisine inanmayan birçok kesimdeki, buna ben de dahildim. Korkularım, endişelerim vardı ki korkularım, endişelerimi başkanlık yaptığı bu süre içerisinde henüz görmedik, yaşamadık, yaşayacağımıza da artık inanmıyorum ve artık kendisine inanıyorum. O nedenle başkana destek olmamız gerektiğini her zaman söylüyorum.
Bu desteğimizi hiç esirgemeyeceğiz. Başkan Trabzonspor'un gelecek yıl şampiyon olması için yaklaşık kırk milyon euroluk bir kadroya sahip olması gerektiğini, bunun için çalıştıklarını, bunun için çalışırken e, Trabzonspor'un e, borcunu da azaltmaya çalıştıklarını, e, her şeyi düşündüklerini, endişe etmememiz gerektiğini falan da söyledi. E, bu arada çok ilginç bir söz de söyledi. Bugüne kadar dedi başkanlık yaptığım süre içerisinde çok dost bildiğimizin dost olmadığını, ağabey bildiğimizin de ağabey olmadığını gördük dedi. Ee, bir gün gelip ben Trabzonspor başkanlığından ayrıldığımda benim yerime başkan olacak kişiye ben aynısını yapmayacağım dedi. Ben her zaman onun yanında olacağım sözünü de verdi. Bu sözleri çok manidar geldi bana. Dikkate alınması gereken sözler olduğunu düşünüyorum. Daha sonra e, güzel projelerden bahsetti. E, örneğin Trabzonspor Koleji için proje hazırladıklarını, Trabzon Belediyesi'nden bunun için yer tahsisi istediklerini, e, belediye yer tahsisini yaptığı zaman Trabzonlu ve Trabzonsporlu büyük iş adamlarını gezeceğini, bu konuda maddi yardım alıp bu kolej projesini gerçekleştireceğini söyledi başkan. Onuachu'nun transferiyle alakalı kulübüyle görüştüklerini, Onuachu'nun kulübünün bu oyuncuyu bonservisiyle satmak istediğini, ancak bu aşamada Onuachu'yu bonservisiyle satın almanın kendilerine büyük e, külfet getireceğini, o nedenle e, kiralık alternatifler, kiralık projeler üzerinde görüşmeler yaptıklarını ve gelecek yıl Onuachu'nun kadroda kalmasını istediklerini söyledi başkan. Onun haricinde e, gelecek yıl takımın kampına bütün transferleri yetiştirmek için çaba harcadıklarını ki transfer etmek istedikleri birçok oyuncunun transferini bitirdiklerini, birkaç oyuncunun da hala görüştüklerini, e, onların da inşallah olumlu sonuçlanacağından bahsetti e, Ertuğrul Doğan. Bu olumlu, sevindirici bir gelişmeydi benim açımdan. Bu arada Abdullah Hoca e, Trabzonspor taraftarının bir dakikada çok sevdiğini, bir dakikada çok eleştirip kızdığını falan söyledi. Bunun böyle olmasa daha iyi olacağından bahsetti. E, Mendy'yi stoper oynattığı için çok eleştirildiğinden bahsetti. Kendisinin de Mendy'yi stoper oynatmak istemediğini ama mecburiyetten oynattığını söyledi. Gelecek yıl Mendy'yi orta sahada sekiz numarada oynatmayı planladığından bahsetti. Ve Trabzonspor'un transfer ettiği Transfer ettiği ve edeceği oyuncularla mevcut kadrodaki bazı oyuncuların sistemle alakalı planlama yapıldığını, gelecek sezon Trabzonspor'un taraftarın arzu ettiği futbol oynayacağını, baskılı, hücumu düşünen, sürekli koşan, çok pas yapan ee, bir takım, bir oyun oynayacaklarından bahsetti hoca. Ee, bu taraftarlar arasında bir umut ışığı oldu. Hocanın ve başkanın yaptığı açıklamalarla Trabzonspor camiasına e, bir heyecan geldiğini fark ettim. En azından yüreklere su serptiklerini, umut aşıladıklarını gördüm. Bu olumlu gelişmeydi benim için. Ayrıca başkan sosyal medyada sıkça dillendirilen bir konuya değindi. Sosyal medyada sürekli Trabzonspor'un devletten destek aldığı ile alakalı eleştiriler okuyoruz, görüyoruz, paylaşımlar görüyoruz. Bu konuyla alakalı başkanın en son otuz yıl önce, yani yirmi dokuz yıl önce İstanbul Kartal'daki bir projeden bahsetti. Bunun için devletten yardım istediklerini kısmen aldıklarından bahsetti. Onun haricinde yirmi dokuz yıldır Trabzonspor'un devletten bir kuruş menfaatinin olmadığından bahsetti. Bu e, Trabzonspor devletten destek alıyor diye yaygara kopananların, söylem içinde olanların İstanbul takımlarına bakmaları gerektiğini, kaç yıldır, yıllardır bu İstanbul üç büyüğünün devletten ne gibi maddi destekler aldığını, nasıl gayrimenkuller ele geçirdiklerini, araziler e, tapu ettiklerini e, görmelerini istedi. O nedenle bu açıklamada benim için çok önemliydi. Gerçekten başkanın dediği gibi insanlar sadece Trabzonspor'u eleştirmiş olmak için eleştiriyor. Çünkü onlar rakip. Onlar moral bozmak için her şeyi yapacaklar. Özellikle şampiyon olduğumuz senede devletten destek aldığımızdan falan bahsettiler. Halbuki kendileri sürekli destek alarak yıllarca şampiyon oldular. Şaibeli şampiyonlukları var. O nedenle Avrupa'da da başarıları yok. Trabzonspor destek alıyor veya destekle şampiyon olan oluyor diyen müptezeller. Halbuki bin dokuz yüz doksan altı senesinden iki bin on bir senesine kadar beş tane net şampiyonluğumuzu çaldılar. Bunları tabii daha geniş, daha uzun konuşulacak şeyler. Bu arada bu basın açıklamasının çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor Başkanı'nın ben dedi çocukluğumdan beri dedi Trabzon'da, Trabzon sokaklarında yetiştim. Trabzonspor tribünlerinde yetiştim. Taraftarın ne istediğini çok iyi biliyorum dedi. Çünkü ben de bir taraftarım dedi.
Taraftar transfer yapan başkanı sever, yapmayan başkanı sevmez. Çünkü ben de dedi tribünlerdeyken öyleydim dedi. Transfer yapan başkanı severdim, yapmayanı sevmezdim. Bu bir gerçek dedi. Ben dedi dayılarımdan dolayı Trabzonspor'un içinde de büyüdüm dedi. Her şeyi biliyorum, her şeyin farkındayım dedi. O nedenle hiç e, endişe etmesinler, rahat olsunlar. Onlara ne istediğini biliyorum ve o minvalde çalışıyorum, uğraşıyorum, çaba harcıyorum dedi. Ayrıca hayatım boyunca gelebileceğim en şerefli makama ve koltuğa sahibim şu anda dedi. Trabzonspor Başkanlığı ve bu koltuk benim için hayatımın en şerefli noktasıdır dedi. Bunlar gerçekten güzel şeylerdi. Şunu demek istiyorum. Trabzonspor e, yaptığı plan program ortada. Aç, artık açık ve net herkes görüyor, biliyor. Başkan da bu basın açıklamasında her şeyi çok net bir şekilde anlattı. Daha ne söylesin ki adam? Biz de taraftar ve camia olarak inanmaktan başka yapacağımız bir şey yok. İnanacağız ve ben inanıyorum. Herkesin de inanmasını rica ediyorum, tavsiye ediyorum. Gelecek yıl başarılı olacağımıza canı gönülden inanıyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone olmayanların abone olmasını rica ediyorum. İzlediğiniz videolarımı da beğenmeden geçmeyin diye hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.